Hazır mısın hatun? Evet Hamza. Sadık ve yiğit bir savaşçı olduğunu bir kez daha gösterdin. Senden şüphe ettiğim zamanlar da oldu. Ama sen beni yanılttın. Zor zamanlarda beni arkamdan vurmadın.
Ben her zaman senin yanındaydım Noyan. Lakin şüphe etmem beni yaralamaz. Abdurrahman gibi de olabilirdim.
Senden bir yardım daha isterim Hamza. Gündoğdu'nun yalnız gelmeyeceğini çocuklar bile bilir. Biz de hazırlıklı olmalıyız.
Aklından ne geçer?
Yanına askerleri alasın ve Cehennem Vadisi'ne yığasın. Gündoğdu geldiğinde benden işaretimi bekleyesin. Yanında, yöresinde kim varsa öldüresin.
Merak etme Noyan. Merak etme.